Birinci sınıfa başlayacak. Ee, şu an tabii göreve devam ettiğim için ilgilenemiyoruz daha doğrusu. Öyle e, Covid ortamında haftada bir gün gidecek. Ondan sonra başlayacak. Bakalım hayırlısı. Ee, İlkokullar e, haftada bir gün e, şey canlı katılacaklar okula.
Evet.
Çoğu insanın yetersiz. E, tabii buna e, tam olarak e, destek olmak lazım bence. E, yetersiz yani şu anda.
Yani televizyon, internet ve bilgisayar anlamında söylüyorsunuz yani donanım.
Bence yani benim Evet, evet, evet tabii.
Vallahi milli eğitimimiz iyi çalışıyor ama şu anda bir altyapı hazırlık yok. Yani çocuklar, çalışan aileler evde çocuklarına bakamıyorlar. İzin alsa izin alamıyor bu pandemiden dolayı. Zaten iş yerlerinin yüzde ellisi işe gidiyor, gitmiyor. Yani inşallah açılır temennim ama zor.
Bilgisayardan giriyorum. E B'ye. Oradan işliyorum. Faydalı oluyor. Ders işlem çünkü.
Bizim çok şükür var ama olmayan aileleri de biliyorum yalnız. Yok, telefonları yok. Bırak bilgisayarı, telefonu yok yani. Şimdi bu nasıl bir eğitim alacak ki? Zaten e, şimdi görüyoruz o son dakika haberlerinde falan. Veliler e, şey öğretmenler sigara içerek ders yapıyorlar. Bununla alakalı birkaç şey görüyoruz da bu, bu şekilde yani online eğitimin eğitim olduğuna zaten inanmıyorum ben. Hükümetimiz her zaman olduğu gibi en doğru şeyi yine onlar biliyorlar. Onlar ne derse doğrudur.
Kaça gidiyor oğlunuz?
Öğrencimin sekizinci sınıfa gidiyor.
Peki okullar başladı mı?
Başlamadı.
Ne zaman başlayacak? Bilginiz var mı?
Ee, bilgim yok kesin, devlet belirleyecek.
Bir bilgilendirme yapılmadı mı?
Ona göre bekliyoruz. Yapılmadı şu an için. Benim hiçbir şeyim yok. Takip etme imkanım yok. Bilgisayarım da yok, internetim de yok. Bunun bir ufağı daha var. O da e, altıya gidiyor. İkisi de evde. Yani dersler sıfır. Takip etme imkanım hiç yok. İmkanım yok. İnternetim alamıyorum. Bilgisayar alamıyorum. İmkanım yok. Kirada oturuyorum onun için.
Bence okullar açılsın. Online eğitim ben anlayamıyorum zaten. Hem takip edemiyorum. Bilgisayarım, internetim yok. E, takip edemiyorum.
Ya yüzde yüz gibi olmuyor ama. Yüzde yüz ama koronavirüs olduğu için mecbur yani. Şimdi bir de bulaşıcı hastalık olduğu için mecbur. Allah hastalık bir an önce biterse inşallah çocukların okula gitmesi daha faydalı. Ya maddi, maddi güçler yok. Maddi güçler olmadığı için Maddi güçler olmadığı için e, ne yapacak? Çoğunun interneti bile yok yani. Bu koronavirüsten e, herkesin durumu bozuk yani. Çalışmayan insanlar çok. Onun için.
Okula giden de torunum var. Çok üzülüyorum ona. Niye derseniz birinci sınıfa gidiyordu tam. O ara işte bu virüs de oldu. Ondan sonra işte ikiye geçti, evden çalışıyor. Üzülüyorum yani. Bütün çocuklar üzülüyorum yani. Çocuk mesela okumasında zayıf hani biraz. Annesi babası ilgileniyor ama ha ben üzülüyorum ama babaanne olarak artık yapacak bir şey yok.
Okula giden benim torunlarım var. Birinci sınıfta anaokuluna giden yok şu durumda. Bu birden onlar da şimdi okula gitmiyor herhalde. Verimli olup olmadığı daha belli olmaz şimdi, bilmiyorum da. Bundan sonra belli olur belki de.
Torunlarım var o, okula giden. Abi yatılıdaydı bu sene, özel okuldaydı. E, iki senedir ki ne geldi tekrar geri Gürün'ü aldırdım. Burada şey yapamadı. Okutamadım burada. E, beş gün duracak. Beş gün boş. Bir gün okula gidecek. Geri kazamı aldırdım Gürün'e. E, torunlarım var, iki tane kız torunum. Onlar da aynı. E, Beypınar köyünde okul var. E, beş günlü boş, bir gün okul. Ne olacak bu halimiz, nasıl olacak, bu nereye varacak, nasıl edecek? Köyde internet de yok. Televizyon var, televizyonda bazen yapıyorum diyor. Doğru mu yalan mı ben bildiğim yok ya. Doğru mu yalan mı çocuk diyor ki yapıyorum diyor. on üç on üç on dört yaşındaki kız torunum. Ha, oğlan da lisedeydi, özel okulda, onda geri Gürün aldım. Sıkıntılar okutamıyorlar işte, kaldı. Nasıl olacaksa bilemiyor yani. Neye varacak, nasıl olacak? Anlatıyorlar, Milli Eğitim Bakanı mesela anlatıyor ama bir de netice alamıyor yani doğru dürüst. Bilmiyorum ne olacak. Nasıl olur, nereye varır? Okullar açılsın yani. Gayrı nasıl uyguluyorlarsa o şekilde olsun.
Okula giden çocuklarınız var mı?
Evet var.
Kaç tane?
Üç tane, birisi de yeni gidiyor. Küçük kız dört tane.
Biraz anlatın.
Çok dökük geçiyor zamanlarımız. Onlara yani simit parası bile veremez durumdayız şu anda yani. Bence okul bitmiş gibi bir durum var. Çocuklar ders çalışamıyor. O şekilde kaldı yani.